Balıkesir Güzel Sanatlar Fakültesi Baskı Sanatları Bölümü dördüncü sınıf öğrencileri olarak bizler e, bu sene yaptığımız çalışmaları sizler için sergilemek istedik. beş gün daha sürecek olan bu sergimiz e, ziyaret edebilir, izleyebilir ve çalışmaları ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Bu eserler bundan milattan önceye kadar dayanan bir teknik ile yapılmış ve modern sanatta da e, aynı şekilde kullanılmaya devam etmekte. En önemli anekdotlardan bir tanesi ise bölüm olarak, yani yüksek baskı, ağaç baskı olarak bu eğitimi veren iki adet şehir bulunmakta Türkiye'de. Birisi Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, diğeri ise Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi. Çok az sayıda ülkemizde bu tekniği kullanan sanatçılar günden güne artıyor. Burada da sekiz tane arkadaşımız bu sanatı icra etmeye en yatkın ve en üretken şekilde devam etmekteler. İleride tekrar biz sergilerimize devam edeceğiz. Sizlerin de katılımınızla Balıkesir'e vereceğimiz yepyeni resimleri ve çalışmalarımızı izlemenizi davet ediyoruz.